Herkese merhaba. Deniz Mahallesi'ndeyiz. Burası Muratpaşa ilçesine bağlı. Deniz Mahallesi de birçok e, mahallede olduğu gibi e, barınma sorunu yaşanan e, mahallelerin, bölgelerin başında geliyor. Burasının en büyük özelliği daha önce istenmeyen, tercih edilmeyen bir mahalleydi. Fakat daha sonra Rusya Savaşı'ndan sonra burada da fiyatlar, kira fiyatları özellikle e, inanılmaz derecede arttı. E, buna bağlı olarak e, C H P e, Deniz Mahalle Temsilcisi Naz Veyser konuyla ilgili bir araştırma yaptı. Biz de Deniz Mahallesi'ndeki barınma sorununu hem Naz'la hem de e, mahalle temsilcileriyle konuştuk. Evet, C H P Deniz Mahallesi temsilcisi Naz Hanım'la beraberiz. Naz Hanım, bu barınma sorunuyla ilgili ne söylüyorsunuz?
yedi sekiz aydır Cumhuriyet Halk Partisi olarak sokaklardayız. Komşu ziyaretleri yapıyoruz. Daha önceden de komşularımızla iç içeydik. Komşularımızdan en fazla şikayet konusu herkes elektrik faturalarını konuşurdu. İşte domatesin kilosu şu oldu, bunun kilosu bu oldu. Fakat son yedi aydır bu komşu ziyaretlerimizde öne çıkan en ciddi sorun barınma sorunu. Ee, son bir sene içerisinde Türkiye genelinde biliyorsunuz hem kiralarda hem gayrimenkul fiyatlarında korkunç bir artış başladı. Ukrayna Savaşı buna sebep gösterildi ama benim şahsi düşüncem onun sadece bir ateşleyici bir şey olduğuna inanıyorum ben. Enflasyonun bu kadar kötü durumda olmasıyla beraber hem mülk sahipleri kendilerini korumak adına enflasyona karşı kiraları arttırıyorlar, hem de yabancılardan talep geldiği için ekstra bir daha bir balon şişmiş durumda. Şimdi benim komşularım ciddi bir mağduriyet yaşıyorlar. Ee, genellikle e, alt gelir grubu giriş katlarda oturduğu için ilk önce giriş katlardaki e, komşulara hani psikolojik bir terör var diyelim mülk sahiplerinden çıkmaları yönünde. Onları çıkartıp beş on lira harcayıp tadilat yapıp öncelikle tabii ki yabancılara, çünkü onlar iyi şey veriyorlar, ödeme yapıyorlar. E şimdi bu komşum benim nereye gidecek? Aileler iç içe gelmeye başladı. Bazıları emekli olanlar, burada çalışmayanlar e, memleketlerine geri dönmeye başladılar. Kırsala bir göç başladı. İşin en e, enteresan yanı Antalya Türkiye'nin en fazla göç alan kenti. Hem Türkiye'nin genelinden hem de dünyanın değişik ülkelerinden göç almaya süratle devam ediyoruz. Ama Antalya'da yaşayan Antalyalıların da Antalya dışına doğru bir, kırsala doğru bir göçe zorlandığını e, görüyoruz. Maalesef sosyal bir devlet olamamanın e, sancılarını yaşıyoruz biz. Sosyal devlet olsaydık hiçbir vatandaş mağdur olmazdı. Sosyal konutlar olurdu Avrupa'da olduğu gibi. İnsanlar sokakta kalma tehlikesiyle karşı karşıya gelmezlerdi. Dolayısıyla her çaldığımız kapıda dinlediğimiz sorun bu. Ev sahibi baskı yapıyor, çıkın çıkın nereye gideceğiz?
Böyle bir mağduriyet var. Bunu dillendirelim dedik. Kendi aramızda konuşmayalım. Size de teşekkür ediyoruz. Bu konuda destek verdiniz, hassasiyet gösterdiniz. Konuşalım, ortak sorunlarımız ortaya çıksın. Ha, çözüm var mı? Kısa vadede bir çözüm görmüyorum. Ama ülkenin, ekonominin yanlış idare edilmesine bağlı olarak bu noktaya geldiğimizi düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi mahalle temsilcisi olarak, olarak da önümüzdeki seçime dikkat çekmek istiyorum. Bir şeyleri düzelteceksek bu seçim bizim için çok önemli. Ee, bunun dışında ne söyleyebilirim?
Deniz Mahallesi'nin önemi nedir? Yani diğer mahallelerden farkı nedir mesela Deniz Mahallesi'nin?
Lokasyonumuz. En merkezi noktadayız. Öncelikle Lara bölgesi ve Konyaaltı tercih edildi yabancılar tarafından. Biliyorsunuz orada kiralar ortalama yirmi beş bin lira civarında. Biz biraz daha dezavantajlı bir mahalle olarak görülüyorduk. Daha doğrusu kibarca söyleyeyim, oralara oranla fazla tercih edilen bir mahalle değildik. Şimdi oralarda balon o kadar şişti ki en merkezi konumda, kale içiyle falezlerin arasındaki konumda Deniz Mahallesi'ne gözler dikildi. Bir de bu konu artık Türkiye genelinde gündeme gelince yabancılara kira konut satışı geç kalınmış bir karar alındı. Türkiye genelinde e, yanılmıyorsam yirmi bir mi otuz bir mahallede artık ki yabancılara kira satışı vesaire yasaklandı. Antalya'da da yedi tane mahalle bu listeye girdi. Ama Deniz Mahallesi bunlardan bir tanesi değil. Dolayısıyla gözler buraya çevrilmiş durumda. Ciddi bir sorunumuz daha var bizim. Bizim mahallemiz eski bir mahalle. Konutların çoğu yetmiş iki yetmiş dört yapımı, yüzde doksanı fiziksel ömrünü tamamlamış binalar. Şimdi bu emlak sektöründeki hızlı sirkülasyonla beraber binalardaki kentsel dönüşüme, yani bina yenileme işlemi de hızlandı. E şimdi binası yıkılan komşularımız da taşınmak zorundalar bir yere. Onlar da yer bulamıyorlar. E, ne olacak böyle kimse bilmiyor. Ama en azından konuşalım, dillendirelim dedik biz sorunlarımızı.
Deniz Mahallesi'nin ortalama kiralar ne kadar? Bir de buranın nüfusu ne, ne kadar? O konuda bilginiz var mı?
E, mahallemizde yedi bin iki yüz nüfus var. Genel olarak e, yaşlı nüfus grubu. E, yani e, sorunuzu tekrar alabilir miyim?
Kiralar ortalama ne kadar burada?
Kiralar ortalama ne kadar? Şimdi yer altında kalan binalar var. Biliyorsunuz, mahallemizi tanıyorsunuz siz de. Yarı bodrumlar beş bin liradan başlıyor. Asgari ücretin beş bin beş yüz lira olduğu bir ülkede yarı bodrumlar için beş bin lira talep ediliyor. Şimdi bizim öfkemizin sebebi, adresi kim? Komşularıma hep bunu söylüyorum. Yabancı düşmanlığıyla, ırkçılıkla, böyle bir tehlikeyle de karşı karşıyayız biz. Bazı komşularım yabancıları suçluyor. Bunlardan mütevellit böyle oldu diyor. Böyle değil ki. Adamın parası eğer uygunsa burada, uygun bir emlak cenneti haline geldik biz. Alır tabii ki, niye almasın? E, mülk sahibine kızgın olanlar var. Neden komşumla kötü olayım? Mülk sahibi de diyor ki ben buradan aldığım kirayla hayatımı idame ettiriyorum. Enflasyona karşı kendimi korumak zorundayım. Çok üzgünüm ama kirayı yükseltmek zorundayım diyor. Şimdi burada mağduriyet yaşayan ka- kaç grup var? Tek grup var. Kiracılar.
Bunun mağduriyetini de giderecek hükümetten belli bir çalışma, bir şey gelmedi. İnsanlar ciddi derecede mağdurlar. Ne olacağını bilmiyoruz Engin Bey.
Ee, siz bu konuda çalışma yapıyorsunuz mahallede. İşte mahalle sakinleriyle görüşüyorsunuz. Bunları bir rapor halinde e, bir yerlere sunacak mısınız? E, ne yapacaksınız bu yaptığınız çalışmalar sonucunda?
Elbette yaptığımız her çalışma gibi ilgili kişilere, kimdir bunlar? Cumhuriyet Halk Partisi Muratpaşa İlçe Başkanım Hasan Şahin öncelikli olmak üzere bu komşu ziyaretlerinden edindiğimiz izlenimler, problemler, önerilerimiz raporu ona sunacağız. Bir de belediyemiz e, Muratpaşa Belediyesi Sayın Avukat Ümit Uysal'a sunmayı düşünüyoruz bu bir raporda. Belki kendisi de bir çözüm üretebilir, bilmiyorum.
Peki bundan sonra ne olacak sizce?
Hiç iyi görmüyorum. Bu bir balon denildi ama balon inmiyor. Daha da kötüye gidiyor. Ne olacağını bilmiyorum. Bu ekonomik krizle beraber benim gördüğüm toplumsal ve ahlaki çöküşün hızla e, berbat bir şekilde gittiği, illegalitenin artacağını düşünüyorum. Çünkü insanlar bir şekilde çözüm üretmek zorundalar. Legal çözüm bulamayınca illegalite çoğalacak. Yani bu böyle düşünüyorum. Benim şahsi düşüncem.
E, son olarak şunu sorayım. Peki bu mahalle sakinleri tabii şimdi bir hani ekonominin kıskacındalar. E, tabii bu işin bir de hani ekonomik e, bir de e, psikolojik kısmı da var. E, işte evden çıkartılmak isteniyor, ev bulamıyorlar, kira artışları çok yüksek.
Evet, evet, evet.
Ya bu konuda bir çalışma yapacak mısınız?
Çok güzel bir nokta. Ben onu unuttum. Evet, sosyolojik boyutu var bu işin. İnsanlar yıllardır yaşadıkları, alışkın oldukları çevreden koparılıyorlar. Çocuklar okul arkadaşlarından, yaşlı insanlar, dediğim gibi yaşlı nüfus oranının olduğu bir mahalle burası. Ee, tanıdığı, bildiği, alışa geldiği çevrede insan kendisini güvende hisseder biliyorsunuz. Komşuları tanıyorsun, esnafı tanıyorsun. Buradan koparıyorsun bu insanı, belli bir yaşa gelmiş insanı, çocukları. Ee, çok farklı bir kültürün yaşandığı bir mahalleye, kırsala doğru itiyorsunuz. Bunun psikolojik boyutu da çok önemli. Belki belediyemiz bu konuyla ilgili bir sosyal çalışma yapabilir mesela.
Teşekkür ederiz. Son eklemek istediğiniz varsa alalım.
Ben çok teşekkür ediyorum bu konuya hassasiyet gösterdiğiniz için. Sağ olun, var olun.
Ben Deniz Mahallesi'nde oturuyorum. yüz yirmi bir sokakta. Kendi şartlarımla bir ev aldım. Bu pandemiden sonra iyi ki almışım. Kendimi çok şanslı hissediyorum. Ondan sonra fiyatlar tavan etti ve bu daireyi alırken çocuklarım yardımıyla aldım.
Etrafımdaki arkadaşlarım çok mağdur durumda. Kiralar çok yüksek. Çok üzülüyorum. Ne yapmamız gerek? Yani ben bu yaşa kadar, elli beş yaşındayım, bu yaşa kadar çok yönetim gördüm ama böyle bir yönetim görmedim. Herkes
E, Deniz Mahallesi'nde barınma sorunlarımız bizim için en büyük külfet. Hem maddi açıdan hem de ev bulamama, ev sıkıntıları. E, o oturduğum, bulunduğumuz mahallenin e, eski bir, bir mahalle olmasından dolayı e, bulunan binaların birçoğu kentsel dönüşüme girmekte. Kentsel dönüşüme, e, binaların kentsel dönüşüme girmesiyle ve e, mahallemize olan e, yabancı ülkelerden gelen insanların kira ve ev ta- taleplerinin çok fazla yoğun olmasıyla birlikte kiralarımızın çok fazla arttı. Yani gerçekten de kiraların altından kalkabilecek gibi durumda gibi de değiliz. Sadece biz değil, konuştuğumuz bütün komşularımız, arkadaşlarımızın hepsi bu şekilde. Bulabildiğimiz evler de yani e, bir insanın sağlıklı bir yaşama standartlarının çok çok altında olmakla beraber kiraları da bizim gelirimize rağmen çok çok gelirimiz, ama oturduğumuz eve de yani e, diyebilirim ki her gün bir tadilat yapma durumundayım. E, ev sahibi evin hiçbir şeyine karışmadığı gibi zaten ev oldukça eski. Belki de benimle yaşıt bir binada oturuyoruz. Yani bunun dışında en basit ve güncel önemli problemlerden birimiz birisi e, tuvalet problemimiz. Yani banyomuz çok berbat bir durumda. Ne kadar temizleseniz, ne kadar e, uğraşsanız da tesisatımız eski. Ben altmış yaşındayım. Belki o binada benimle birlikte yaşıttır. E, o eski bina olduğu için tabii tesisat eski. Siz ne kadar muslukları değiştirseniz, contalarını değiştirseniz de e, akan su kirli akmakta. Çünkü artık borular e, kullanım hayatını doldurmuş durumda. Çeşmeyi açtığınızda pas akmakta. Belli bir süre suyu akıtıyorsunuz, temiz suyun gelmesini bekliyorsunuz.
Merhaba, ismim Hatice. otuz yıldır Deniz Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Evliyim, üç tane evladım var. Bunların hem eğitim hem bakımları için geçin, geçinirken çok zorlanıyoruz. Şu an işsizim. Sezonluk olduğu için Antalya'da sıkıntı yaşıyoruz, işsiz kalıyoruz. Bununla alakalı eşim de inşaat işçisi, kendisi asgari ücret alıyor. Ev kiram bin T L'den dolayı çekmiş olduğumuz kredilerimiz vardı. Onları ödeyemedik, sıkıntılar yaşadık. Evime haciz geldi. Ee, çocuklarım ve ben çok mağdur olduk. Mahallemizde bulunan insanlar, komşularım, Naz Hanım olsun, e, bir şekilde elimizden tutup çocuklarım için yardımcı olmak istediler her zaman. Ee, İnşallah bu önümüzdeki seçimlerde çok güzel şeyler olur. Hem ülkemiz için hem bizler için. Bu enflasyonu düşürürler inşallah. Mağduriyetimiz giderilir. Konut sıkıntısı çok yaşıyoruz. Mahallemizde çok fazla yabancı e, misafirlerimiz var.
E, onlara karşı değiliz fakat e, onların yapmış olduğu, uyguladıkları e, sistemden dolayı bizler çok mağdur oluyoruz ve kendi ülkemizde azınlık durumuna düştük şu anda. Bu durumdan çok muzdaribiz. Bununla ilgili lütfen yetkililerden yardım bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Merhabalar, e, ismim Fatma. E, Deniz Mahallesi'nde oturuyorum. on üç, on üç yıldır bu mahallede oturuyorum. Kalp hastası bir kızım var. E, kanser hastası bir eşim var. E, ve e, ben evim e, mecburen kendi e, artık şey fiziksel e, durumunu e, tamamladığı için, tadilat yapılamayacağı için evim kentsel dönüşüme girmek zorunda kaldı. Ee, ve mecburen kiraya taşınmak zorunda kaldık. Kendi evimiz olduğundan e, kiraya taşınmak zorunda kaldık. Ve kızım bu okulda okuduğu için, kızım da kalp hastası, e, mağduriyetinden dolayı başka okula, e, son senesi olduğu için başka okula e, değiştirmek istemedim. Çünkü ben bu okulda müdüre dilekçe verdim. E, müdüre dilekçe vererek durumumu izah ettim. Okula girip çıkmam gerekiyordu. Normalde velilerin girmesi okula yasak ve kızımın ilacı var. Onda ilaç veriyorum, on ikide beslenme veriyorum. Ee, o yüzden de okulunu değiştirmek istemedim. Buralarda ev aramaya başladım. Ee, ev aramaya başladım ama ev bulamadım yani. Ee, yok, ya eşim asgari ücretle çalışıyor. beş bin beş yüz yani aldığı maaş belli. Ama burada ev kiraları o kadar yükseldi ki. Yani e, giriş kat, yani bir bodrum kat bile sorsam yedi bin sekiz bin civarında e, diye bahsettiler. Hani e, e, ben nasıl ödeyeyim, nasıl kalkayım altından? Kendim zaten kızım hasta olduğu için e, çalışamıyorum. E, kendim bayan kuaförüyüm bu arada. İşimi de yapamıyorum. E, kızıma bakacak birisi olmadığı için ilaçlarını takip etmem gerekiyor çünkü. O, çalışamadığım için tek maaş üzerinden geçiniyoruz. O yüzden de burada oturamadık. E, varsan son artık son e, Antalya çıkışı diyeyim o şekilde. Son yerlerinde ucunda e, bir yerde akrabamızın bir e, akrabamızın e, evini tuttuk. Um, şeye normalde buralara göre daha uygun bir fiyata tutmak zorunda kaldık. Ama mecburen kızımı buraya okula getirdiğim için e, oradan da yakıt masrafım oluyor. Neredeyse zaten hemen hemen buradan tutmuş gibi bir şey oldu ama yapacak bir şey yok çünkü mecbursun. E, her sabah geliyorum ve burada kızımın başında akşama kadar okul çıkışını bekliyorum. E, çünkü onda ilacını veriyorum, öğlen yemeğini veriyorum. Ee, burada gidebilecek başka kimsem yok. Bütün çünkü bina boşaltıldığı için bir komşum da yok tanıdık. Ee, hep sokaklarda geçiriyorum vaktimi. Veya işte e, arkadaşının annesi çağırıyor, bazen onlara gidiyorum. Ee, Bu ev kiralarından çok muzdaribim.
Peki şimdi eşinizin de kanser olduğunu söylediniz.
Evet.
E, çalışıyor aynı zamanda.
Mecburen çalışmak zorunda, yarım bıraktı tedavisini.
Tedavisini,
Yarım bırakmak zorunda kaldı.
hayatım sizin evin içerisinde bir dram yaşanıyor şu anda ya.
Yani artık nasıl anlatsam, e, bir çıkmazın içine girmiş de çıkam çıkamıyormuşum gibi. Yani çıkmaya çalışıyormuşum gibi söyleyeyim. Çünkü kızım e, doğuştan kalp hastası olduğu için üç kez açık kalp ameliyatı geçirdi. Ee, Ankara'ya gelgitlerimiz oluyor. Çünkü burada olmuyor ameliyatları. Ankara'ya gidiyoruz. Eşim de sırf hani onun tedavisine engel olmayayım, ben de ayakta durabileyim diye kendi kemoterapi tedavisini kesmek zorunda kaldı. Ee, mecburen çalışması gerekiyor. Sigortası olması gerekiyor. Çünkü sigorta olmazsa e, ufak bir hastaneye bile gidemiyoruz yani. Onu da e, kesince mecburen işte e, şimdi iş yeri de çıkarmasın diye mesela e, gidemiyor. Tedavilerini göremiyor. E, yarım bıraktı e, tedavisini mecburiyetten. Kendimi iyi hissediyorum, idare ederim dedi ama bu sinsi bir hastalık sonuçta, bilemiyorsunuz da. Bir şekilde evimiz yapılana kadar idare edeceğiz ama inanın çok rezil bir haldeyim. Ee, bu kışı nasıl atlatacağım onu bilmiyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun diyorum artık.
Merhaba, ben Mehmet.
Merhaba, ben Samet.
Merhaba, ben Semanur. Ben Gülçiçek.
Ee, biz e, Antalya, e, Adana, Mersin zamanında bizim Romalar buradan göç ettiler. Antalya'ya geldik. Geldiğimiz zaman ekonomik çok iyiydi. Geçinebiliyorduk yani şu. Şimdi e, çok pahalılık var. Yetişemiyor.
Neden Deniz Mahallesi'ne göçtünüz Adana Mersin'den?
Deniz
Niye başka bir mahalle değil komşum?
e, sülale burada göç etti. Bütün sülalenin hepsi burada. Biz de geldik.
Bizim tabi ayrıca biliyorsunuz biz müzisyeniz. Ee, neden Güllük Deniz Mahallesi? Kale içine, ondan sonra Konyaaltı'na, yani merkeze yakın. Biz müzisyen olduğumuz için mekanlarda çalışıyorduk. Ee, bu korona zamanında, hastalık zamanında biz çok rezillik çektik. Hani herkes rezillik çekti ama biz daha çok rezillik çektik. Çünkü niye? Bütün mekanlar kapalıydı, müzisyen yasaklandı. Ee, gece on ikide müzisyen kalmıyor. Mekanlar kapanıyor. E bu on ikiden sonra eğlence başlıyor. E ne oluyor bu sefer? Mekan iş yapmıyor.
Müzik yasağı hala gece on ikiye kadarmış şu anda.
Tabii gene aynı şekilde on ikide tabii gene aynı şekilde biz e, bu yasağın kalkmasını istiyoruz.
on ikide bitecek.
Para kazanamıyoruz. Bir. İkincisi mekan iş yapmadıktan sonra bize para vermiyor. Bu üç.
Haklısın.
Ee, Arada bir Muratpaşa Belediyesi'nden yardım alıyoruz. Allah razı olsun. Büyükşehir'den bazen yardım alıyoruz. Allah razı olsun. Ama bu ekonomi yükseldiği için geçinemiyoruz. Evliyim, eşim var, bir tane çocuğum var. Babam çalışıyor, bir aylıkla eve yetinemiyoruz. Ev kiramız iki milyardı, şu an oldu altı milyar.
Of.
Geçinemiyoruz.
Hatırlamıyor musun Naz abla, bize gelmiştin çay kahve içmeye. O sırada da ev sahibi
<laughs>
Bizi
gelmişti.
Evet, evet.
çıkarmaya
<laughs> Kapıya dayanmıştı.
Bizi çıkarmak istedi.
baskına geldi.
Siz çıkın dedi, oğlum dedi gelecek. Bizi kandırıyor daha doğrusu.
Şimdi siz, ben yanlış hatırlamıyorsam hem sen hem Emrahlar kirayı ödeyemediğiniz için anne babanın yanına sığındınız.
Ay, babam gilde kalıyoruz, evet.
Üç aile aynı evdeydiniz.
on kişi.
On kişi aynen.
<laughs> on kişi.
Öğrenci yurdu gibiydi.
<laughs> Allah.
Şimdi ne oldu? Biraz toparlayabildiniz mi yoksa?
Gene aynı şekiliz işte abla.
Altı bin liraya kira çıktı.
Aynen, aynı şekiliz.
Neyse, Allah'tan sen işe girdin de.
Süre, işte süre verdiler ama bakalım ne olacak. Yani.
Peki, teşekkür ederim röportaj için.
Tek isteğimiz ekonominin kalkması, herkesin rahat bir nefes alması.
Düzelsin.
Ülkemizde nefes alamıyoruz.
E seçim geliyor artık, herkes ona göre düşünsün yani.
İnşallah.
İnşallah.
Merhabalar, Sevgin Aslan ben. Ee, tam yirmi beş yıldır Deniz Mahallesi'nde oturuyorum. Ee, ama şimdi bir takım mağduriyetlerim var. Onları paylaşmak istiyorum sizinle. Ee, ben yaklaşık altı aydır işsizim. Ee, çünkü fahiş kira yüzünden iş yerimiz kapandı bizim. Dolayısıyla işsiz kaldım. Üzerine şimdi bir de bizim e, kentsel dönüşüme gideceğiz apartman olarak ve tabii ki kiraya çıkmamız lazım. Ama malum kiraları biliyorsunuz. Ee, dolayısıyla bir de ben e, dediğim gibi yirmi beş yıldır burada oturuyorum. İki çocuğumu burada büyüttüm. Aslına bakarsanız başka bir mahalleye gitmek istemiyorum.